超越对手，每次比赛技术交流，坚毅奋斗，一展身手，为争取胜利不到最后不罢休，面对挫败誓不低头。
Frank ve Josh'tan özel eğitim alan James yarışı kazandı. Frank ve Josh sonuçtan memnundu. Yarış tekniklerini geliştirmek isteyen Luke yüzünü maskeyle kapatarak antrenman yarışı yaptı. Dahası üç takım kaptanı Frank, Tina ve Steven'dan oluşan bir takıma karşı yarıştı. Üç yarışçı da takım olarak son derece uyumluydu. İlk yarışta kaybetseler de Luke onları birbirlerine inandıkları sürece başarabileceklerini, bunun da güçlerine güç katacağını ikna etti.
Gittikçe diğer takımlardan daha geri kalıyoruz. Antrenmanları sıklaştırmak zorundayız.
Evet.
Başla! Ranger takımı mücadeleden asla vazgeçmez. Biz de bir gün şampiyon olacağız. Hadi!
Ha? Steven çok hızlı.
Hadi kılıç şimdi! Aa, bittim ben. Otomobille bütünleşmeyi bilmiyorum. Rakipleri yenecek üstün taktikler de üretemiyorum.
Frank ve ötekiler gibi otomobillerle nasıl bütünleşebiliriz acaba?
Usta bir öğretmen bulamadığımız sürece yapamayız.
Ne dedin Mina? Usta bir öğretmen mi? Öyle birini nereden bulabiliriz ki?
Mercer, tembellik yok, bunu düşünme bile.
Hı? Aa, Tanrım, aa, ne yaptım ki? Ne yaptım şimdi?
Sen tezgahtarsın, yarışçı değil. Gözünü dükkandan ayırma. Ben çıkıyorum.
Tamam.
Akşama kadar dönmem sanırım. Hırsızlara dikkat et.
Aa, elbette, kesinlikle. Sen hiç merak etme, ben buradayım. Kimseye göz açtırmam. <laughs> Artık gidip yeni yarış otomobilimle oynayabilirim. <laughs> Hmm. Karım dönmeden geri döndüğüm sürece sorun olmaz. Huhu, huhu.
Power takımı gibi üç kişilik hamle kullanmayı deneyebiliriz.
Üç kişilik hamle mi dedin?
Evet. Bu rakiplerin öne geçmesini engelleyen çok etkili bir taktiktir. Pistte üç otomobil tek çizgi halinde gitmeyi başarırsak bizi kimse geçemez, tamam mı? Bunu antrenmanlarla geliştirip ustalaşalım.
Bu geçilmemek için yeterli mi?
Tabii ki hayır.
Ha?
Ama ötekileri geçmek istiyorsak önce geçilmemeyi öğrenmek zorundayız. Ancak böyle kazanırız.
Tamam, o zaman bunu hemen deneyelim.
Otomobillerden bir duvar oluşturmak zorundayız. Birbirimize çarpmamaya çalışalım çocuklar. Bu taktik işe yararsa kazanma şansımızı artırmış oluruz.
<laughs> Bu çok iyi. Evet. <laughs> Ben de yarışacağım.
Daha hızlı, hızımızı korumak zorundayız.
Ha?
Çocuklar, ben de size katılabilir miyim?
Hı?
Bayım, siz de kimsiniz?
Aa, şey, kim olduğum önemli değil. Sadece sizler gibi yarışları sevdiğimi bilmeniz yeterli.
Bu saatte çalışıyor olman gerekmez mi? İşten kaçıp oynamaya mı geldin yoksa?
Ben işten kaçmadım. Yani aslında eski bir yarışçıyım ama bir süredir hiç yarışmadım. Siz emekli olduğumda diyebilirsiniz. Bakın bunu kimse bilmemeli ama sadece biraz eğlenmek istedim. Çünkü çok sıkıldım gerçekten.
Hı?
<laughs>
Ha?
Bu doğru mu? Eğer eski bir yarışçıysan bize bir şeyler öğretebilir misin acaba?
Ee, bize bir şeyler öğretebileceğine inanıyor musun?
Kabalık ediyorsun Willy. Kapa çeneni.
Ay,
Baş eğitmenin söylediklerini duymadın mı? Farklı ustalarla çalışıp farklı teknikler öğrenmeliyiz. Başarının anahtarı bu. Flash takımı böyle başarılı oldu. Unuttun mu?
Beni bir usta gibi görüyorlar. Bu daha önce hiç yaşamadığım bir şey. Eğlenceli olabilir.
Hı?
Tamam, sizinle yarışmak benim için zevktir. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim usta.
Ha?
Evet usta, hadi hemen yarışalım çocuklar.
Usta mı?
<laughs> Ranger takımı hazır mı?
Ha? Evet.
Ben de hazırım çocuklar. <laughs>
Hazır. Başla. Ee, ustanın yer tutuşu çok iyi. Sarsılmıyor bile.
Sağa, şimdi sola.
Dikkatli olun. Usta savunma taktiğimizi sınamak istiyor olabilir çocuklar.
Emin misin? O kadar iyi değil gibi.
Ha, virajda da kötüydüm. Oh, hayır.
Aa, neyin var usta?
Hiç. Önce biraz nasıl yarıştığınızı gözlemlemek istedim. Bu yüzden hız kestim. Gerçek bir yarış olsa çoktan çizgiyi geçmiş olurdum.
Hiç sanmıyorum.
Usta lütfen taktiklerini bize de öğret.
Dikkat et.
Biraz bekleyin.
Bize öğretecek bir taktiğin yok mu?
Ha? Hmm.
Willy, Mina, çizgi halinde duvar oluşturalım.
Tamam.
Tamam.
Ha? Bu hamlenin adı neydi?
Ateş duvarı.
Çocukların da usta olduğunu bilmiyordum. Şimdi ne yapacağım? Denemekten başka çarem yok.
Pekala, tavsiyeni bekliyoruz usta. Yoksa tek yapabildiğin bu mu?
Ha?
Neden hala bir şey yapmıyorsun?
Size söyledim. O adam usta biri değil dedim.
Ne yapsam acaba? Bir şeyler yapmak zorundayım.
Neredesin? Nereye gittin?
Ama...
Olur şey değil. Dükkanı bırakıp gitmiş. Seni defalarca uyardım. Bunun bedelini ödeyeceksin.
Ha?
Ay çok sinirli.
Nereye gittin sen?
Bu işin sonu hiç iyi bitmeyecek galiba.
Haklısın Steven. Çok sinirli görünüyor.
Hayır, beni burada görmemeli.
Neredesin? Nereye kayboldun?
Acele etmem gerek.
İnanmıyorum.
Hadi çabuk çabuk. Ha, ne oldu? Ha, bu da ne? Yanlış düğmeye mi bastım ben? Ha, otomobil kontrolden çıktı.
Ne? Bizi geçti.
Aa, nasıl olur?
Ateş duvarımızı geçmeyi nasıl başardı? Bakın bitiş çizgisini geçti.
Ha?
Ha? Buna inanamıyorum.
Adam aslında gerçek bir ustaymış.
Olamaz. Nereye gitti bu?
Beni görmemeli, beni görmemeli.
Ay, her yere baktım.
Hayır. Hı?
Oh, ama seni bulacağım. Ay, neredeysen çık ortaya.
Usta!
Usta!
Ha?
Usta!
Usta! Bence ona öğretmenimiz demeliyiz.
Ha? Lütfen bize de öğretin efendim.
Di- dikkat edin.
Aa, ay, aa, aa.
Lütfen bize öğret usta. Sen mükemmel bir yarışçısın.
Şey ya, ne desem ki acaba...
Ay, lütfen usta.
Tamam, sizi öğrencilerim olarak kabul ediyorum.
Ne? Gerçekten mi? Çok teşekkür ederiz usta.
İnanamıyorum, kendi öğrencilerim var. Pekala, hemen özel antrenmanlara başlayalım.
İyi, düşürmeden tutmak çok zor.
Otomobilleri en az on tur başınızın üstündeki kaselerle kontrol edeceksiniz. Düşüren on tur daha atar.
İyi, usta.
Ne var?
Başımızın üstündeki kaseler ne işe yarayacak?
Hmm, bir filmde görmüştüm. Kung Fu filmiydi galiba.
Iy,
Böyle yarıştığınız zaman bütün kaslarınızı çalıştırmış olursunuz. Aynı zamanda konsantre olursunuz. Yarışa daha iyi odaklanırsınız. Beni anlıyor musunuz?
Daha fazla tutamam ha.
ıy, dayanamıyorum.
He?
Ah, usta ben artık yapamayacağım.
Ay.
Tamam, önemli değil. Biz de daha kolay bir şey deneriz. Yerlerinizi alın.
Eh, tamam.
Ben kalkamayacak kadar yorgunum.
Kalkman gerek. Çalışmazsak Frank'i ve ötekileri yakalayamayız. Heh, şimdi kalk ve otomobilini al çabuk.
Tamam. Herkes otomobilini kendi taşımalı.
Şimdi sıra göz eğitiminde. Beni çok iyi dinleyin.
Göz eğitimi mi?
Yarış otomobillerini doğru takip edebilmek ve odaklanabilmek için. Anladınız mı?
Çubuklar ne için efendim?
Şey ya, sizden o çubuklarla sinek yakalamanızı istiyorum.
Ha?
Bunu başarırsanız hiçbir otomobil yarış sırasında gözünüzden kaçamaz. Böylece yarış bitene kadar hiç hata yapmazsınız, tamam mı?
Ben söylemiştim. Öğretmenimiz gerçek bir usta.
Ee, Kung Fu filmlerindeki metotlarla çalışmanın anlamı ne?
Aslında ikisi de aynı.
Başlayalım öğretmenim.
Başlayalım.
Hı, işte sinek. Hı. Hı. Ya. Ha. Ya. Hay, ay, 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 ay.
Dur kaçma.
Bu adam bize hep bilinmeyen antrenman teknikleri öğretiyor. İşe yarayıp yaramadığını bile anlamıyorum.
Kal orada. Kaçma sana.
Kaçma, gel buraya.
Ay, Oh, acıdı.
Aa, canım yandı. Bu özel antrenmandan sonra daha güçlü olacağız.
Tamam. İki saatlik çalışma neyi değiştirir ki?
Bunu ilk yarışta görürüz. Ha, parktaki pistte Horace yarışıyor. Biz Damien amcaya gidelim.
Steven bekle. Horace'a bak. Otomobili gördün mü?
Bu benim yarış otomobilime çok benziyor.
Ha, Willy, öğretmenin yarış otomobilini almamış mıydın?
Ee, hayır unuttum.
<laughs> Şapşal Steven.
Elindeki otomobil öğretmenime ait. Hemen geri ver.
Ha, elinde delil var mı? Ben de yeni satın aldım diyordum. O benim yeni otomobilim.
O otomobil benim. İki saat önce burada bırakmıştım.
İki saat çok uzun bir süre. Birçok şey el değiştirebilir ama.
Senin de kanıtın yok.
Bu artık benim yarış otomobilim. Sen yenisini satın al.
Buna hakkın yok. Mızıkçısın sen.
Ama ben o otomobili daha dün satın almıştım.
Usta merak etme. Onu sizin için geri alacağım. Ona bir ders vermek istiyordum zaten. Bak Horace, benimle yarış. Biz kazanırsak öğretmenimin otomobilini geri verirsin. Ama eğer siz kazanırsanız o zaman benim kılıç senin otomobilin olur. Anlaştık mı?
Bekle, Ona benim otomobilimi teklif et Steven.
Takım kaptanı benim. Ne olursa olsun sorumluluğu ben almalıyım. Benim için hiç sorun değil. Ya hep ya hiç, anladın mı?
<laughs> Şapşal. Bu kadar dürüstlük fazla. Göreceksin kılıç benim olacak.
Steven, bundan emin misin?
He he, sen merak etme usta. Bize verdiğin eğitimden sonra kendime çok güveniyorum.
Unut gitsin. Ben para biriktirir yenisini satın alırım.
Ranger kazanacak.
Biz kazanacağız.
Çizgiyi ilk kim geçerse o takım kazanır, tamam mı? Hadi başlayalım. Aha, Ranger kazanacak.
<laughs> Şapşal çocuk. Sen beni ancak arkamdan takip edersin. <laughs> Evet. <laughs> Beni koruyun. Geçmelerine izin vermeyin.
Tamam.
Dikkatli ol Steven, kaybedeceğiz. Lütfen.
Cesaret kırıcı şeyler söylemeyin. Öğretmenin bize verdiği özel eğitim boşa gitmemeli.
O, o özel eğitim sadece kung fu filmlerinde gördüğüm numaralardı.
Willy, Mina, Ranger takımının üstün taktiğini denemeye hazır olun hadi.
Biz hazırız.
Şimdi şimşek çakması.
Bunu yapabilen bir tek siz değilsiniz. Şimşek çakması.
Şimdi çocuklar turbo kılıç yapıyoruz.
Tamam.
Aha, çok başarılı bir taktik. Saldırı hareketimizi birden değiştirip savunmaya dönüştürdük.
Horace, şimdi ne yapacağız?
Ha? Dinleyin. Önce Willy ve Mina'ya saldıralım.
Aa.
Sonra bütün dikkatimizi Steven'ı oyun dışı bırakmaya vereceğiz. Biliyorsunuz, biz ne olursa olsun kazanırız.
Ha?
Ha?
Haha, şimdi kim kimden korkuyor? Yarışta bir tek sen kaldın. Göreceksin, önümde diz çökmene bile izin vermeyeceğim.
Sen öyle san Horace. Bizi çok iyi bir öğretmen çalıştırdı. Ben çok daha güçlü olduğumuzdan eminim.
Steven, yarışta bir tek sen kaldın.
Aa.
Elinden geleni yap.
Hepsi benim hatam Steven.
Hadi kılıç, göster kendini.
Pekala, bu işi bitirelim. Ha? Neden otomobilini yoldan çıkaramıyorum?
Horace, bir sorun var.
Ha, anladım sanırım. Dün şarj etmeyi unutmuşum. Piller zayıflamış olmalı, hay aksi.
Steven, şimdi dostum vur ona.
Başkalarının kötü durumundan yararlanmayacağım. Ben sadece yarışı kazanmak istiyorum.
Steven öne geçti.
Harika. Böyle devam ederse öğretmen otomobilini geri alabilecek.
Çok iyisin.
Heh, o otomobilin artık benim olduğunu söylemiştim. Chet, git. O otomobili parçalara böl.
Tamam.
O, ama ama ne yapmak istiyorlar?
Ne?
Durdurun onu.
Tamam.
Tamam.
Bırak onu,
Bırak onu.
Steven, Otomobil güvende artık, merak etme.
Şaşkın. Bu sayede dikkatini dağıttım.
Ha?
Şimşek çakması. Şimdi vur ona. Vur ona. Vur. Vur ona.
Aa.
Vur.
Aa, buna izin veremem. Kazanmalıyım. Bu yarışı kazanıp öğretmenimin otomobilini geri almak zorundayım. Otomobille bütünleş. Hı. Yengeç güllesi.
Ha? Nasıl olur? Yengeç güllesi mi?
Ha? Sonunda ben de otomobille bütünleştim. Horace kaçma, seni alçak. Sana da hak ettiğin dersi vereceğim. Kaçma benden, gel.
Aa, aa, aa.
Mükemmel.
Ona dersini verdin Steven.
Bu da ne? Ben hiçbir şey anlamadım.
Kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Ee, aa! Sen görürsün. Senden intikamımı alacağım.
Vay canına, ben de artık otomobille bütünleşebiliyorum.
Başardı. Steven da sonunda otomobiliyle bütünleşti.
<laughs> Öğretmenimizi yarış otomobilinde kurtardık.
Öğretmenim çok teşekkür ederim.
<laughs> Aslında benim teşekkür etmem gerekir. Otomobilimi geri aldığınız için size minnettarım.
Aha!
Ha?
Yarış kokusu aldığımı anlamıştım. Bugün kimler yarışıyor bakalım?
Geç kaldın. Yarış az önce sona erdi.
Hayır olamaz. Sabah geç kalktığım için yarışı kaçırdım.
Ha? Ee,
Sonunda Steven de başardı. Artık otomobiliyle bütünleşebiliyor.
Bütünleşiyor mu?
<laughs> Steven, ben de karşılık olarak otomobilime senin adını vereceğim. Umarım bu hoşuna gider.
Mercer!
Ha, iyi.
Bu defa bittim ben.
Aa, demek buradaydın.
Aha, ne?
Hemen dükkana geri dönüyorsun. Beni çok kızdırdın.
Hemen geliyorum.
Ha, öğretmenim.
Yaramaz çocuk gibisin. Peşine koşmaktan bıktım.
Tamam çocuklar, bu ben sıradan biriyim ama sizi tanıdığıma çok sevindim.
Görürsün sen. Bunu sonra konuşacağız. Hadi yürü bakalım.
Öğretmenim çok teşekkür ederim.
Hı? Steven sonunda otomobille bütünleşebildin. Bence bunu kutlamalıyız. Ne dersin?
Haklısın. Ha, öğretmen Mercer'i de davet edelim.
Ha?
Bu onun da hakkı.
Sen de duydun. O adam sıradan biri olduğunu itiraf etti. Hala öğretmen demek zorunda mıyız ona?
Elbette. O bugün için öğretmendi ve hep öğretmen kalacak.
Ha? Aa.
Anladınız mı?
Ay tamam, affedersin, affedersin.
Geri, sonunda ben de otomobilimle bütünleşmeyi başardım.
Otomobille bütünleşebiliyor musun?
Steven bu hareketine yengeç güllesi diyor.
Yengeç güllesi mi?
Güzel isim ama değil mi? <laughs> Şimdi size otomobille bütünleşmemi göstereyim. Ha?
Belki de sen yanıldın Steven.
Steven artık otomobille bütünleşebiliyor. Dün burada bir yarış kazandı bir kere.
Bunu anlatıcıya sorabiliriz. Ha?
Ah, şey, üzgünüm. Dün biraz geç uyandım. Geldiğimde yarış çoktan bitmişti. Demek istediğim ben bir şey görmedim.
Ha? Anlatıcının yarış kaçırması mümkün mü? İşte bu çok tuhaf. Carl'ın dediği gibi bu bir göz yanılgısı olabilir mi Steven ha?
Ee, doğrusunu istersen artık ben de o kadar emin değilim. Ama otomobilim havalanıp gülle gibi Horace'ın otomobilini eziverdi. Bu bir göz yanılgısı olabilir mi?